Dünya mutfaklarında yüzyıllardır pişen, kültürlerin simgesi haline gelmiş yemekler var. Bugün sizi dünyanın en lezzetli beş yemeğini keşfetmeye davet ediyoruz. Hazırsanız ilk durağımız Napoli, İtalya. NapoliPizzası sadece bir yiyecek değil, bir gelenek. San Marzano domatesi, bufala mozzarella ve altmış saniyelik dört yüz seksen derecelik fırın mucizesi. İkinci durağımız sushi, Japonya'da bir sanat formudur. Her parça, yılların ustalığını ve doğaya duyulan saygıyı yansıtır. Sıradaki durak bizim, etin ateşle dansı, Türk döneri, Osmanlı mutfağından Berlin'e uzanan bir efsane. Sıradaki lezzet Lübnan'dan gelen göçmenlerin şavurması, Meksika'nın baharatlarıyla buluştu. Ortaya tacos al pastor çıktı. Son durağımız tatlı, tuzlu ve baharatlının mükemmel dengesi. MassamanCurry, adeta dünyanın tüm tatlarını bir tabakta toplar. Bu lezzetler sadece damaklarda değil, kültürlerde, tarihte hatta kalplerde yer etmiş. Siz hangi ülkenin mutfağını keşfetmek isterdiniz?